Biliyorsunuz ki dün İstanbul Valiliğinden sabah saatlerinde bir açıklama geldi. İstanbul'un genelinde, ulusal basında da yer alan haberlere göre İstanbul'un genelinde sokak hayvanlarının, sokak köpeklerinin beslenmesi dün itibariyle yasaklanmış durumda. Arkadaşlar, ve tapu gibi elimizde beş bin yüz doksan dokuz var. Sayın Vali dün kontrollü besleme adı altında bir açıklama yaptı. Kontrollü besleme dediği besleme nedir arkadaşlar? Kamu alanlarında sokak hayvanlarının beslenmesini yasakladığını iddia etti. Sayın Vali, İstanbul'un genelinde kamu alanı olmayan bir alan bize gösterir misin? Okulunun, bahçenin, caddelerin, her yerin kamu alanı olduğunu biz biliyoruz. Nerede besleme yapmamız, besleme yapmamızı istiyorsunuz bizim? Biz yaşam hakkı savunucuları olarak, sokak hayvanlarını koruma dernekleri olarak, gönüllüler olarak kendi cebimizden yaptığımız harcamaların kimse tarafından kontrol altına alınıp engellenmesine izin vermeyeceğiz. Değil bir yasa, bin yasa da çıkartsanız sokaklarda sokak hayvanlarını beslemeye devam edeceğiz.
Engellenemez. Haktır, engellenemez. Besleme haktır, engellenemez.
Yok.
Haktır, engellenemez.
Yıl, yıllardır bu ülkede doğru düzgün kısırlaştırma yapmayan, yıllardır bu ülkede sokak hayvanlarına sahip çıkmayan, gelen ödenekleri, belediyelerden bahsediyorum, gelen ödenekleri, hayvanlar için gelen ödenekleri yol yapan, park yapan, başka çıkarları için kullanan belediyeler bugün bu, bütün zulmü hayvanlardan çıkartmaya çalışıyorlar. Bütün intikamlarını hayvanlardan almaya çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Sizin yaptığınız açıklamalardan sonra birçok yaşam hakkı savunucusu arkadaşımız hayvan beslerken öldürüldü. Bunun farkında mısınız? Bugün burada hepsini saygıyla anıyoruz. Tekrarlıyoruz. İstanbul genelinde
Aramızda katil istemiyoruz. Aramızda katil istemiyoruz. Aramızda katil istemiyoruz.
İstanbul genelinde ve Türkiye genelinde bütün yaşam hakkı savunucularına sesleniyorum. Durmayacağız, yılmayacağız, korkmayacağız. Beslemelere sonuna kadar devam edeceğiz.
Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.